Arkadaşlar merhaba. L G S kampına devam ediyoruz. Milli Mücadelede basın. En son konumuzda, bundan önceki bir, bir önceki konumuzda Mustafa Kemal ile Salih Paşa arasında Amasya Protokolü denilen bir protokol imzalanmıştı. Yani İstanbul'da Mebuslar Meclisi'nin toplanması kararı alındı. O görüşmede, biz ona Amasya görüşmesi de diyoruz. Ee, Mustafa Kemal de Erzurum mebusu olarak seçildi. Ama, ama Mustafa Kemal İstanbul'a gitmeyecek, Ankara'ya gelecek ve Ankara'da, e, Ankara'daki e, arkadaşlarına da diyecek ki İstanbul'a gitmeden önce herkes benimle görüşsün. Bu sırada Mustafa Kemal Ankara'dayken ve daha öncesinde kongreler sırasında bazı gazeteler çıkartarak sesini duyurmaya çalışacak ve propaganda yapacak. Mesela Mustafa Kemal, yani milli mücadele derken Kurtuluş Savaşı yanlısı olan, milli mücadeleyi destekleyen, Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen, Mustafa Kemal'i destekleyen e, basından bahsediyoruz. Gazetelerden, dergilerden bahsediyoruz ama tabii ki burada bizim bilmemiz gereken bunlar bize yeterli. Aslında çok daha beş on tane daha gazete var ama biz bunların isimlerini duysak bize yeterli. Şunu unutmayın, ben daha önce size söylemiştim. Tarih on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'ndaki son görev yeri olan Suriye cephesinden Yıldırım Orduları Grubu komutanıydı. Silahını bıraktı, görevini bıraktı ve İstanbul'a gelmişti. Hani o geldikleri gibi giderler cümlesini söylemişti ya İstanbul'dayken. Ve orada Ali Fethi Okyar'la karşılaştı. Ali Fethi Okyar'ın bir gazete çıkardığını, sesini duyurmaya çalıştığını, Damat Ferit Paşa hükümetine muhalefet ettiğini e, gördü. Ve Ali Fethi Okyar da Mustafa Kemal'e beraber gazete çıkartılması hususunda yardımcı olabilir misin? Yani birlikte bu işi yapalım dedi. Ve Minber isimli bir gazete çıkarmışlardı. Bakın bunu ben size daha önce söylemiştim. Mustafa Kemal'in İstanbul'da Minber isimli bir gazete çıkardığını, kiminle beraber? Arkadaşı Ali Fethi Okyar ile beraber. Bu ilk gazetesi Mustafa Kemal'in yayın hayatında, hatta köşe yazısı falan yazmış orada. Minber gazetesini İstanbul'dayken unutmayınız. Daha sonra kongreler sırasında sesimizi duyurmak için İrade-i Milliye gazetesini çıkartacağız. Nerede? Hangi kongrede? Sivas Kongresi'nde. İrade-i Milliye gazetesi çıkartılacak. Propaganda yapacağız. Haklılığımızı dünyaya duyuracağız. Bunun için çıkartılmış gazetelerdir bunlar. Yoksa öyle başka amaç için, reklam almak için falan filan değil. Zaten gazete dediğiniz şu andaki gazeteler gibi değil. Yani beş altı sayfalık e, matbuat eserleri bunlar. İrade-i Milliye gazetesi Sivas'ta. Daha sonra Ankara'ya geçecek. Az önce cümlenin başında ne dedim? Mustafa Kemal İstanbul'a gitmedi.
Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'ne katılmak için İstanbul'a herkes giderken o gitmedi. Çünkü tutuklanma kararı vardı hakkında. O nereye geldi? Ankara'ya geldi. Ankara'dayken çalışmalarını hızlandırdı. Sesimizi duyurmamız lazım dediler ve Halide Edip Adıvar. Bakın ünlü yazar, kadın yazarımız Halide Edip Adıvar. Onun öncülüğünde o fikir verdi. Yunus Nadi, mesela Yunus Nadi Abalıoğlu. Bunlarla beraber Mustafa Kemal Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nin çıkartılmasına olur verdi. Tamam dedi. Böyle bir gazete çıkartalım. Sesimizi duyuralım. Ankara'da Hakimiyeti Milliye Gazetesi çıkartıldı. Bir de bir de bir ajans kuralım. Haber ajansı Ankara'da ve hala bakın günümüzde devam eder. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi devletin haber ajansıdır bu. Anadolu Ajansı'nı da ilk defa Ankara'dayken Mustafa Kemal Halide Edip Adıvar'ın yine öncülüğünde kurulmasına müsaade etmişti. Daha sonra Basın Yayın Genel Müdürlüğü adı altında bütün bunlar Ankara'dayken Umum Matbuat Müdürlüğü, bakın orijinal ismi bu. Umum Genel Matbuat Basın Yayın Müdürlüğü manasına gelir. Ankara'da böyle bir genel müdürlükte kuruldu. Şu anda bunların hepsi devam ediyor. Şu anda Cumhurbaşkanlığına bağlı, işte bakanlıklara, İçişleri Bakanlıklarına bağlı böyle Matbuat Genel Müdürlüğü, Basın Yayın Genel Müdürlüğü gibi müdürlükler, Enformasyon Genel Müdürlüğü gibi böyle müdürlükler var. Onu bilelim. Milli mücadelede basın derken tekrar ediyorum. Milli mücadeleyi destekleyen, mesela aklıma şimdi geldi. Erzurum Kongresi devam ederken Erzurum Kongresi'ni kim, hangi cemiyet üstlenmişti? Erzurum Kongresi'ni Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti üstlenmişti. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çıkardığı gazeteler vardı. Onları da unutmayınız. Albayrak gazetesi mesela, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Hadisat gazetesi mesela, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çıkardığı gazeteler. Buradan bize, size L G S'de çıkacak soru, soru türü şudur. Size gidip de gazetenin adını, size gidip de nerede çıkartıldığını, kimin çıkarttığını sormayacak. Bir paragraf verecek. O paragrafın içerisinde milli mücadeleyi destekleyen İrade-i Milliye Gazetesi Sivas'ta çıkartıldı. Mustafa Kemal, işte Halide Edip Adıvarlar, Yunus Nadiler falan bunlar destek verdi gibi böyle bir paragraf cümlesi verilecek. Ondan sonra bu paragraf cümlesini sizden yorumlamanızı isteyecek. Yani o günlerde propagandaya verilen önem nedeniyle gazete çıkartılmasına, dergi çıkartılmasına önem verilmiştir gibi bir cevap şıkkı arayacaksınız. Çünkü medya çok önemli. Herkes sesini duyurmak için, o dönemde haklarını duyurmak için böyle gazeteler falan çıkarmışlar. Mustafa Kemal de böyle basın hayatında bulunmuş. Evet, hemen devam ediyorum.
Geldik şimdi son Osmanlı Mebuslar Meclisi'ne. Yani az önce cümlemin girişte başında ne dedim? Amasya görüşmeleri sırasında bakın Salih Paşa denilen İstanbul hükümetinin temsilcisiyle Mustafa Kemal Amasya'da bir konu üzerinde anlaştılar. Anlaşılan konu şuydu: Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin derhal toplanması. Ama İstanbul hükümeti bunu kabul etti. Tamam dedi. Osmanlı Mebuslar Meclisi toplanacak dedi. Ama ama nerede toplanacak dedi İstanbul hükümeti? İstanbul'da toplanacak dedi. Çünkü anayasada öyle yazıyor. Çünkü padişah İstanbul'da oturuyor. O nedenle padişahın bulunduğu yerde, yani İstanbul'da bu meclis toplanmalıdır. Ama Mustafa Kemal'in dediği gibi hadi meclisi açalım. Tamam toplayalım, seçimler de yapılsın. Bakalım kim nereden milletvekili seçilecek dendi. Mustafa Kemal nereden seçilmiş? Mustafa Kemal Erzurum mebusu olarak İstanbul'a gitmeye hak kazandı. Ama İstanbul'a gidecek mi? Mustafa Kemal İstanbul'a gitmeyecek. Çünkü kendisi hakkında tutuklama kararı var. Tutuklanma durumu nedeniyle İstanbul'a gitmeyecek. Fakat fakat İstanbul'a gitmedi ama Ankara'ya gelecek. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde trenle Ankara garına girecek ve Ankara'yı artık merkez seçecek, mekan seçecek. Yani Ankara'nın başına talih kuşu konmuş oluyor arkadaşlar. O günlerde dikkat edin. Ankara küçük bir köydü Mustafa Kemal geldiğinde. Hatta T B M M binası olarak seçilen binada işte İttihat ve Terakkicilerin eski bir kulübe olarak kullandıkları çok eski bir Sıbyan mektebiymiş. Camları falan kırıkmış. Orayı hemen seçiyorlar. Diyorlar ki bu binayı kullanabiliriz. Hemen bir tamirat yapıyorlar ve orayı mekan olarak kullanacaklar. Mustafa Kemal İstanbul'a gitmeyecek ama giden arkadaşlarına ne diyecek? Arkadaşlar, sizi Ankara'da bekliyorum. Ben Erzurum mebusu olarak seçildim ama İstanbul'a gelmiyorum. Çünkü İstanbul'da beni tutuklayacaklar. Fakat Anadolu'dan seçilen her arkadaşa bir söyleyecek bir çift lafım var. Ben Ankara'dayım. Lütfen benim yanıma uğrayın diyecek ve Ankara'da o mebusların kendisiyle görüşmelerini isteyecek. Ve Mustafa Kemal'in istekleri doğrultusunda bakın bütün bu seçilenler, gelenler Ankara'da toplanmışlar. Mustafa Kemal onlara şunları söylemiş. Demiş ki arkadaşlar, bir, ben oraya gelmiyorum. Beni tutuklayacaklar. Fakat meclis açıldığında on iki Ocak'ta meclis açılacak törenle bir başkan seçilecek. Lütfen beni başkan seçiniz. Bakın orada İstanbul'da Osmanlı Mebuslar Meclisi toplandığında beni başkan seçerseniz size müteşekkirim, teşekkür ederim, sağ olun. Bu birinci isteğim. İki, oraya gittiğinizde bizim sesimiz olun. Bizim işte oradaki isteklerimizi dile getirin. Bunun için orada bir grup kurun meclisin içerisinde. Yani ötekilerden ayrılın, toplu bir şekilde oturun. Deyin ki grubunuzun adına Müdafaa-i Hukuk Grubu.
Orada Müdafaa-i Hukuk Grubu denilen bir grup kurun. Bakın bu isme dikkat ediyor musunuz? Müdafaa-i Hukuk Grubu. Yani neyin ismi bu? Müdafaa-i Hukuk. Yararlı cemiyetlerin ismi bak. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Bakın yani yararlı cemiyetlerin ismini son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde bir grup kurun ve o isimde orada çalışmalarınızı yapın demiş Mustafa Kemal. Son bir isteğim var sizden arkadaşlar. Kongrelerde alınan kararları da lütfen İstanbul'da Mebuslar Meclisi'nde kabul ettirirseniz size çok müteşekkir kalacağım. Yani biz Erzurum Kongresi'nde ne kararlar aldık? Sivas Kongresi'nde ne kararlar aldık? O yönde konuşursanız İstanbul'da Mebuslar Meclisi'nde ve o yönde kararlar aldırırsanız çok iyi olur. Hepinize tek tek şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinizi uğurluyorum. Hadi Allah yolunuzu açık etsin. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Beni orada başkan seçmeyi unutmayın ha. Bak ben gelmiyorum. Saygılar sunuyorum diye bunları İstanbul'a uğurlamış. İstanbul'a gidecekler. Meclis açılacak. Osmanlı Mebuslar Meclisi on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de yirmide Çırağan Sarayı'nda arkadaşlar. Osmanlı Mebusan Meclisi Çırağan Sarayı İstanbul'da Beşiktaş'ta Çırağan Sarayı'nda toplantı başlamış, açılmış. Başkan seçeceğiz Mustafa Kemal'i. Öyle dedi ya. Hani beni başkan seçin dedi. Ama Mustafa Kemal'i başkan seçmiyorlar arkadaşlar. Bakın söz verdikleri halde, görüşmede tamam dedikleri halde Mustafa Kemal başkan seçilmeyecek. Kim başkan seçilecek? O ismi tanıyor muyuz? Evet, Mustafa Kemal seçilmedi. Celalettin Arif Bey denilen birisini, o da Erzurum milletvekiliymiş. Celalettin Arif Bey'i başkan seçtiler oradakiler. Ve Ankara'dan Mustafa Kemal'le görüşüp de gidenler. Onlar da demek ki verilen sözü tutmadılar. Peki Mustafa Kemal'in ikinci isteği neydi? Orada arkadaşlar bir grup kurun. Grubunuzun adına Müdafaa-i Hukuk Grubu deyin. Yani sesimiz olun. Orada bizim isteklerimizi seslendirin. Ama bakın orada Müdafaa Hukuk Grubu da kurmadılar. Felah-ı Vatan grubunu kurdular. Farklı bir grup kurdular. Ve Felah-ı Vatan grubunun içerisinde kimler var? Çok enteresan. Saltanat yanlısı, padişah yanlısı insanlar da var. Onlarla beraber aynı grubun içerisine dahil oluverdiler. Mustafa Kemal tabi bunları duyunca kızdı. Arkalarından onlara veryansın etti. Bu efendiler sözlerinde durmadılar. Bu efendiler cahildirler. Bu efendiler dönektirler gibi böyle ağır ifadeler kullandı. Onları çünkü beni başkan seçin dedi. Adam başkan seçmediler. Müdafaa Hukuk Grubu kurun dedi. Gittiler işte saltanatçılarla beraber Felah-ı Vatan grubu kurdular. O nedenle Mustafa Kemal biraz onlara veryansın etti. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi çalışmalarını bu şekilde devam ettirirken yirmi sekiz Ocak günü Misak-ı Milli kararlarını yayınladılar arkadaşlar. Misak-ı Milli kararlarının yayınlanması Mustafa Kemal'i biraz sakinleştirdi. Çünkü Misak-ı Milli kararları tam da böyle Mustafa Kemal'in istediği noktada, yani Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararlar doğrultusunda kararlardır. O nedenle daha önce biraz kızmıştı ama kendisini başkan seçmedikleri için, müdafaa hukuk grubu kurmadıkları için kızmıştı ama bu kararları duyunca biraz sakinleşti. Misak-ı Milli kelime manası arkadaşlar milli yemin demektir. Bakın, milli yemin. Yani neyin yeminini etti bu son Osmanlı Mebuslar Meclisi'ne katılan insanlar? Bakın şu cümle çok önemli. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde İstanbul'da alınan kararların adına Misak-ı Milli kararları denir. Ve bu kararların, yani Misak-ı Milli'nin Türkçe manası neymiş? Milli yemin. Niye yemin ediyorsunuz? Yani yemin derken nedir bu? Yemin ediyoruz. Bakın şunları gerçekleştireceğimize. İşte alınan kararlar bunlar. Yemin ediyoruz demişler ve orada bu kararlar yayınlanmış. Şimdi İngilizler uzaktan izliyorlar. Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasına ses çıkarmadılar. Görüyorlar, biliyorlar, toplantıyı takip ediyorlar ama ses çıkarmadılar. Neden ses çıkarmadılar? Onlar zannediyorlar ki Osmanlı Mebuslar Meclisi toplandı. Neden toplandı? İngilizler lehine karar alacak. Sevr Antlaşması'nı onaylayacak. Yani İstanbul'u bize teslim edecekler herhalde diye öyle bekliyorlardı. Ellerini ovuşturuyorlar. Ama Misak-ı Milli kararları yayınlanınca İngilizler beklentilerinin boşa gittiğini anladılar. Şimdi neymiş bu kararlar? Milli sınırlarımızı çiziyoruz. Bir. Milli sınırlar. Milli sınırlar derken ne biliyor musunuz? Demişler ki otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz, yani Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı gün itibariyle Türk ve Müslüman halkımızın oturduğu şu yöreler Türk yurdudur. Mesela bak ben size şehirlerin isimlerini vereyim. İşte Kars, Ardahan, Batum, buralar Türk yurdudur. Sınırımızın içinde kalmalıdır. İşte Kuzey Irak dediğimiz bugün, yani Süleymaniye, Erbil, Kerkük, Hatay illerimizin olduğu bölgede bir sınır çekilmiş. O sınırın içerisinde kalan iller Türk yurdudur. Yani ben isim yazayım size yine. Musul, Kerkük, mesela Süleymaniye, Kuzey Irak'ta yine bir şehir. Hatay, mesela bakın sınır çiziyoruz. Bu iller Türk yurdu, Türk sınırlar içerisinde kalacaktır. Peki Batı Trakya, Evet, bugün Yunanistan'da olan Batı Trakya'da Türk yurdudur. Sınırlarımızı çiziyoruz. Ey sınır bölgesinde kalan bu Türk halkı, size soruyoruz. Sandığa gideceksiniz. Seçim değil, referandum yapacağız. Sandığa gidiyoruz. Referandum. Arkadaşlar referandum evet ya da hayır oyu atılan halk oylamasıdır. Bunu unutmayın. Referandum. Halk oylaması. Siz yaş itibariyle referandum belki duydunuz ama oy kullanmadınız. Ama önümüzdeki yıllarda olursa böyle bir şey referandumda oy kullanacaksınız. Referandum seçim değildir. İktidar seç partilere oy atmazsınız. Referandumda iki seçenek vardır. Evet kağıdı var, hayır kağıdı var. Size sunulan bir soru var. Şunu şunu kabul ediyor musunuz? Evet diyenler bu kağıda atarlar. Hayır diyenler bu kağıdı, bu kağıda atarlar. Bu kadar. Buna referandum denir. Halk oylaması. Bakın bu illerde referandum yapılması kararı alınmış. Yani şu illerde. Ne soracağız bu illerde yaşayan insanlara? Ey Türk ve Müslüman halkımız, sınırımızı çiziyoruz. İçeride mi kalmak istiyorsunuz? Dışarıda mı kalmak istiyorsunuz? Bunu milli sınırlarını belirliyoruz. Referandumla bu bölgedeki halkımıza soracağız. Sorulmuş mu? Sorulmuş. Evet, gerçekten de referandum yapılmış oralarda. Sonuç ne çıkmış? Evet çıkmış. Biz Türkiye sınırları içerisinde, Türk yurdu sınırları içerisinde kalmak istiyoruz diye sonuçlar çıkmış bakın. Yine Misak-ı Milli'de yayınlanan bir maddeye göre azınlık hakları hususunda madde yayınlanmış. Yani azınlıklara haklar vereceğiz ama komşu ülkelerdeki Müslümanlara ne kadar hak veriliyorsa o kadar hak vereceğiz. Kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Dış borçlar da bitirilmelidir. Boğazlar ticarete açılacak ama boğazlara ilgili Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerle beraber ortak karar alınarak açılacak demiş bakın. Şimdi dikkat edin bakın. Şimdi bu ne? Bu belge ne? Misak-ı Milli Belgesi. Misak-ı Milli Belgesi nedir? Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da alınan kararların adıdır. Neymiş Türkçesi? Milli yemin. Yemin ediyoruz. Niye yemin ediyorsunuz? Sınırlarımızı çizeceğiz. Azınlıklara şöyle şöyle haklar vereceğiz. Kapitülasyonları ve dış borçları reddediyoruz. Boğazları açacağız ama şartlarımız var. Bir de bu bölge halkında referandum yaparak soracağız. İçeride mi kalmak istiyorsunuz, dışarıda mı kalmak istiyorsunuz? Evet, çok güzel. Biz buna Misak-ı Milli kararları diyoruz. Mustafa Kemal duyunca sevinmiş. Hadi neyse demiş, sizi affettim demiş, bu kararları sevdim. Ama sonucunda ne oldu biliyor musunuz? İtilaf devletleri hiç böyle bir şey beklemiyordu. Ve bu belge yayınlanır yayınlanmaz Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi üzerine İtilaf devletleri İstanbul'u resmen işgal ettiler. Meclis binasına girdiler ve bazı milletvekillerini, mebusları tutukladılar.
Ve meclis kapatılmıştır. Biz buna İstanbul'un resmi işgali diyoruz. Bakın dikkat edin. İstanbul'un resmi işgali Misak-ı Milli belgesi yayınlanması nedeniyle yapılmıştır. Misak-ı Milli üzerine İngilizler İstanbul'u resmen işgal ettiler. Meclis binasını, yani Çırağan Sarayı'nda toplanmıştı. Bastılar, bazı milletvekillerini tutuklayarak Malta'ya sürgüne gönderdiler. Evet, bunu unutmayınız. Önemli bir e, olay. Mesela ben size iki bin on yedi TEOG, o zaman iki bin on yedide TEOG'tu bu sınavın adı. İki tane yapılıyordu. Birinci dönem bir tane, ikinci dönem bir tane yapılıyordu. Şimdi TEOG denilen o sınavın birinci dönemde yapılan sınavından size bir tane örnek soru okumak istiyorum. Bakın çıkmış sorudur bu. iki bin on yedi çıkmış sorusu. Hangi konuyla alakalı? Misak-ı Milli ile alakalı. Ne demiş? Misak-ı Milli'nin kabulü ile milli ve bölünmez Türk ülkesinin sınırları çizilmiş, her türlü baskı ve kısıtlamalar reddedilmiştir. Bak cümleyi bir daha okuyacağım. Hemen anlayacaksınız. Misak-ı Milli'nin kabulü ile milli ve bölünmez Türk ülkesinin sınırları çizilmiş, her türlü baskı ve kısıtlamalar reddedilmiştir. Şimdi buna göre Misak-ı Milli ile anlayışlarından hangilerinin benimsendiği söylenebilir? Bu cümleyle neyi benimsiyoruz? Ulusal egemenliği mi, tam bağımsızlığı mı, vatanın bütünlüğünü mü, çağdaşlığı mı? Bakın her türlü baskı ve kısıtlamayı reddediyoruz. Milli ve bölünmez bir Türk ülkesi, yani vatanın bütünlüğü ve tam bağımsızlık. Her türlü baskı ve kısıtlamayı reddediyoruz. Tam bağımsızlık, milli ve bölünmez bir Türk ülkesi, yani vatanın bütünlüğünü böylelikle kabul etmiş oluyoruz, benimsemiş oluyoruz. Cevabımız iki ve üç, yani C şıkkımızda gizlidir diyoruz. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.